Uğruna sayfa sayfa, satır satır şiir yazdığım adam. Değil sayfalarca cümle, tek nokta etmezmişsin. Gidişine en büyük küfürleri edeceğim tam. Ama anlıyorum ki sen bir parça günaha değmezmişsin. Bir dakika bile geçmiyor seni kendimden çok seviyorum deyip gitmenin şoku. Ben bu cümlelerimi gri bir gökyüzü altında gözyaşımı mürekkep ederek yazıyorum. Sen nerede ve kimin koynunda okursan oku. Şimdi izmaritimi tüm inanmışlığıma basıyorum. Göğe kaldırıp başımı sıradaki derdi gönder der gibi bakıyorum. Unutma, bir kadın sevip de incinirse hayallerini bile helal etmezmiş. Sahi ben ne hırçın bir kadındım da ele avuca sığmaz hallerimle, aklım bir şiirde mısra mısra soktum başımı belaya. Nasıl gidiyor sorusuna gitmiyor diye cevap veriyorum. Sensiz hiçbir yere gidemediğim, attığım her adımdan haberin olsun istediğim günlere yanıyorum. Arkadaş ortamımda sürekli aynı şeyi vasiyet ediyorum. Organlarınızı bağışlayın ve yalvarırım artık kimseye inanmayın. Rabbimle konuşuyorum geceleri. Malum senin yüzünden kulluğundan attı beni. Haddimi aşmak istemiyorum Allah'ım ama inan üzüyor bunlar beni. İstersen yak komple bedenimi ama sonra şiirlerimi okuyup üfle ellerimi. Karşına çıktığımda bak ben geldim, depoziton deyip şaşırtmak istemiyorum seni. Dünya denen bu gebergahta o kulunun kalabalık bahçesine gömdüm kendimi. Bazen sabahlara kadar balkonda oturup sokağı izliyorum. O karanlık geceyi aydınlatayım diye üst üste sigara içiyorum. Tam ciğerimden seni çıkarmak istercesine deli gibi öksürüyorum. Alkol komasına girip titreyen ellerime aldırmadan sürekli yazıyorum.
Uğruna parmak uçlarımı kağıtlarda yaktığım adam. Sen bu satırların bininin biri etmezmişsin. Göğüs kafesimde sana ev yaptığım yeri zerre hak etmezmişsin. Yalanlarının ağzına yaptığı yuvaya tam kurşun sıkayım diyorum. Ama anlıyorum ki sen benim cehenneme biletim olmaya değmezmişsin. Eyvallah.